Alkışlarınızla Danilo Zanna bizlerle beraber. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Yanında mont aldı, şey aldı. Neredeyse İstanbul'da yani son geldi vesaire. Ya ben bu tarafta çok geldi yani ve gerçekten burada ya sadece hava sıcak değil, yani insanlar da çok sıcak. Yani muhteşem bir karşılaşma oldu.
Evet.
Ben gerçekten biraz ya duygulandı yani, herkese çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Evet, sizler de hoş geldiniz. Şefim biz burada çok fazla şef...
Vallahi sıkma yedi, tantuni yedi, döner yedi.
<laughs> Dur, onları soracağız, onları soracağız.
<laughs> Vallahi. Ya pizza lahmacun benziyorlar yani aslında ama o kadar iki farklı konu ki yani bunu yan yana koymak doğru değildir. Özelliği çok farklı. Sebebi farklı. Çünkü sonunda lahmacun tamamen bir ana yemek değildi.
Evet.
Pizza da tamamen bir ana yemek yani. Lahmacun burada kim bir lahmacun yeter yanidir yani.
Yetmez. <laughs>
Özellikle sana abi, sana bir lahmacun yetmez bellidir yani, ben sana söyleyeyim. <laughs> Hatta tam Tarsus'a biraz yaşladık ama yanlış hatırlamıyorsun, ben tam şimdi benim çocuk 13 yaşı, 12 yaşında, ben burada 11 yıl önce geldi.
11 yıl önce.
11 yıl önce geldi ilk defa yani.
Wow, harika. O zaman MasterChef başlamış mıydı, başlamamış mıydı?
No, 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 no.
Başlamamıştı.
MasterChef ortada yok yani.
Aa.
O içinde en sevdiği yemek...
En sevdiğiniz Türk yemeğini soruyorum, doğru mu?
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Biraz da zor açıkçası söylemesi gerekiyorsa. Çünkü şeyde de var yani. Yani Türk gastronomi, Türk yemekleri ara o kadar farklı var ki. Mesela bölgesel yemekleri o kadar farklı ki ama yani mesela burada tantuni demesen ayıp olur yani. Bir tantuni kim yemez yani açıkçası. Bunu açık ara zaten bizim Semih var, muhteşem bir tantunici açacak ama ben tabii ki de bizim akım muhteşem kebap.
Kebap.
Ama ben yani Türkiye'de gelen ilk benim hemen etkilediği şey cağ kebap yani. Yani cağ kebap ki çok ciddi bir yemek yani. Şeyde de var yani Tarsus inci gibi bir yerde. Bence hala Türkiye'de keşfedilmemişten bir yerden birisi. Özellikle gastronomi konusunda Tarsus'un kendini ayakta kaldırabilmek için yeterli hem yemek hem kültür var.
Evet.
İnşallah bu öncelikle bütün bu organizasyon yapar, belediye başkanı ve bütün şey bu organizasyonda yer eden kişilere davet ettiği için teşekkür ederiz. Biz de zaten özellikle bu güzel aktiviteden sonra Tarsus'un güzelliğini, gastronomisini ve sıcaklığını anlatmaya devam edeceğiz yani.
Harikasınız. Hadi ben de geldim şöyle merhaba merhaba.
Festivalimizin 3. gününde yine mükemmel geçiyordu ve buraya Danilo Zanna geldi. Biz de hayranlar olarak buraya geldik. Gerçekten gayet samimiydi. Festival gayet iyi. Her noktasında Tarsus'un bir şenlik var gerçekten. Adım attığımız her yerde mutlu oluyoruz. O şekilde söyleyebilirim.
Yani ortam bence güzel. Yani programlarda gördüğüm kadarıyla izliyorum. Yani Türkiye'de yaşaması hem iyi bir şey, bir de Mersin'e gelmesi de çok iyi bir şey. Tarsus'u ziyaret ediyor yani. Yani milli yemeklerimizi yiyor. Bence çok güzel bir şey Mersin'e gelmesi.
Müthiş bir misafirperverlikle karşılaştım burada. Eminim Muratcan da aynı şeyi düşünüyor. Yani bizi bu festivale çağırdıklarında bu kadar doğru çizgili, bu kadar profesyonel, mükemmel neredeyse tırnak içinde mükemmel bir festivalle karşılaşacağımızı biz de bilmiyorduk. Bu bir gastronomi festivali değil. Pek çok yerde işte pazarlar kurulmuş, atölyeler var, şenlikler var, halaylar çekiliyor, müthiş konserler var. Hepsine dahil olma fırsatı bulduk. Tarsus'un tarihinden bir habermişiz maalesef. Yani <laughs> üzülüyorum bu konuda. Ben ayrıca Muratcan'a anlatacağım. Gezmiş görmüş olduk. Öncelikle Mersin'e, Tarsus'a ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne mükemmel misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun size. Ben bir ufak sözü alayım. Yani bundan haftalar öncesinde bizler bu etkinlikten haber aldığımızda davetli olarak gelebilir misiniz dendiğinde bize biz çok heyecanlanmıştık. Daha öncesinde çekim için sadece gece bir vakti gelmiştik. Tamamen tadı damağımızda kalan humusunuzdan, fındık lahmacunuza tekrardan tatmaya geldik diyelim.
Ve aynı yere gittik. Şimdi isim ver.
Ve aynı yere gittik.
<laughs>
Evet, alkış istiyorum efendim şeflerimize. Şimdi biz
Güzel bir bazlama yapacağız bugün size. Tahin sizler için coğrafi işareti değil, o benim memleketimin coğrafi işaretli ürünü Manavgat'ın, ama burada da çok müthiş tahinler üretiliyor. Şahane susamlarınız var. O tahinden bir humus yapıyorsunuz, onu coğrafi işaretli almışsınız. Biz sadece humustan tahini çektik. Tahinli bir mini bazlama yapacağız. Üzerinde burada koyun kuzu eti çok hakim. Dana pek tüketilmiyor. Kuzudan bir tandır yapmak istedik. Sizin coğrafi işaretli ürününüz var yine elimin altında. Bir sarı ulak yeşil zeytin. Hayatımda yediğim en iyi zeytin. Bir de bir üzümünüz varmış, Tarsus beyazı. Bu kadar kişiye ikram edemeyebiliriz bu sürede ama elimizden geleni yapacağız yine. <laughs>
Ben fazla fazla yapıyorum. Olabildiğince herkese bir tattırmaya çalışacağım.
Biz her kırmızı ette kullanmayı tercih ediyoruz. O yüzden bugün de tarifimizde var. Biraz biber ve domates salçasını kavuracağız. Ardından su çekip düdüklüyü kapatıp onunla bir süre vedalaşacağız ve pişmeye bırakacağız. Çok, çok naziksiniz.
Tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Elinize sağlık. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Müthiş bir kadın ve ben Mersin'de bu kadar kadınlar
Çok mersi.
Çamlıyayla bölgesinin kadın üreticilerin yeni oyası.
için efektif işler yapıldığını bilmiyordum buraya gelmeden önce.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Şu an aramızda değil ama ona özel bir teşekkür göndermek istiyorum buradan.
Çok sağ olun. Çok naziksiniz.
Umarım selamımı alır.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ya öncelikle ilk üçüne katılmadığım için çok esef duyuyorum. <laughs> Neden daha önce gelmemişim, neden daha önce görmemişim ve katılma şansı bulamamışım diye. İnanılmaz profesyonel, çok doğru çizgide yürüyen bir iş. Sadece gastronomi ayağı olmayan, bir anda festival alanlarının kurulduğu, pazarların kurulduğu, halayların çekildiği, konserlerin düzenlendiği nefis bir iş. Bu kadar profesyonel bir organizasyonu Tarsus'a kazandırdığı için belediye başkanımıza son derece teşekkür ediyorum, Vahap Bey'e. Eşinden birazcık kadın kooperatiflerine desteklerini dinledik. Böyle böyle iyice duygularım kabardı. Burada olduğum için müthiş mutluyum. Bence çok bilindik bir lezzeti farklı ürünlerle harmanlamış olduk. Burada olduğumuza da değdi diye düşünüyoruz.
Kesinlikle çok büyük gurur duyduk. Öncelikle yani belediye başkanının bizi böyle bir şekilde davet etmesi, böyle bir organizasyon dördüncü düzenlenmesi, inşallah 14, 24, 34 diye ilerler bu etkinlikler. Bizim için çok büyük bir gurur. Burada geldik, yemek pişirdik. İnsanlar bizi televizyondan izledikten sonra yaptığımız şeyleri burada da tatmış oldular. Bizim için bu tarif edilemez bir duygu. Çok teşekkür ediyoruz herkese tekrardan.
Böyle bir organizasyonda sahnede olmak büyük gururdu. Emeği geçen herkese, başta belediye başkanımıza son derece teşekkür ediyoruz.
Enfesti yani, tadına baktım. Çok güzeldi. Değişik bir zeytinli falan yaptılar. Çok hoşuma gitti. Yani belediye başkanımız her sene böyle düzenlesin. Çok hoşumuza gitti. Yani geçen sene ben katılamamıştım. Bu sene katıldım. Çok hoşuma gitti. Devamını isteriz yani.
Çok beğendim. Gerçekten de çok emek edilmiş ve bu seneki festivalin ilgisi her zamankinden daha çoktu. Çok memnun kaldık. İnşallah her sene bu şekilde devam eder. Tarsuslu olarak çok memnun kaldık.
Da kilo ve yaşlanma olduğu için oraya tekrar konuyu park edeceğiz. Anlaşılıyor ki matematik tutmuyor. Yani tıbbi olarak olduğu için ağır aksak da olsa, tekleye tekleye de olsa böyle 80'lere 90'lara kadar yaşatılan toplum çok feasible denir ya, matematiğe uymuyor. Yani genç yaştan itibaren işte sürekli ilaç kullanıyorlar bunlar falan. Matematik artık uymuyor ve diyorlar ki biz bu işi çözmek için bir tarafından, yani konuya neresinden bak? Bir sınıf ayrımı yapmış oluyor iyiler kötüler mantığıyla, değil mi? Bir takım yaptırımlar ve mecburiyetlerle bizler de öyle böyle işte olumlu anlamda uyarı, orada eleğin altından düşüp de bu gruba girmemek için biraz kendi paçamızı. O yüzden diyorlar ki biz şimdi Alzheimer'ı, kanseri, şunu bunu tedavi etmek için çok para harcadık ve o iş çalışmıyor. Tamam, bitti. O zaman biz dönelim bu hastalıkları bir tarafa bırakıp bunların ortak noktası olan yaşa bakalım. Yaşlanmanın kendisi her hastalığın anası mantığıyla benim yaptığım işte de <clears throat> ele alınan bir konu. Şeyi görüyoruz, yani bu daha iyi kalmış, bu kalmamış, değil mi? Aslında bir ileri geri gidebiliyor yaş. Şeker ilacı tedavileri de olur. Eğer uygun görüyorsa o iğneler de olur. Yani bunlarla o yolu geçmeniz lazım. Yani o kırmanız lazım onu. Biraz kilosu yok ama beli kalın.
Falan gibi minicik bir kilo işinden burada bahsedelim. Bu da bizim işimize gelir mi? Yenmez, o yenmez, bu yenmez. Her hekim konuşur bunu. Aslında kolay tarafı bir şey az yemek falan değil. O düzleşmiş, rahatlamış karınla yatağa gitmek. Ben bu kadar yıllık hem kendi tecrübemle, hem biyokimya okumalarımla, hem uluslararası kongrelerle ve anlatacağım şimdi bu şeker ilaçları falan da niye çalışıyor ve niye o kadar yaşamı uzatıyor diye anlatılıyor. Seni yaşlandırıyor olmayan model demek. Dolayısıyla bence yüzleşmesinden çok mu diyet yaptın diye karşınıza alacağınız biri olur. Yani bence bu en pratik şey.
Sağlıklı Yaşamın yeni başlığı Longevity söyleşisiyle Ayşegül hocamız aramızdaydı efendim.
Fiziksel olanı düzeltmek daha kolay. Fiziksel olanı düzeltmek için de hani nereden başlayacağım diyorsan bence şöyle akla bir saat görüntüsü gelmeli. Sabahı, öğleni, öğleden sonrası, akşamı olan bir saat. Ve günü ikiye bölmeliyiz. Bir gündüz saatleri, öğleden sonra 3'e 4'e kadar diyelim, bir akşam saatleri. En kolayı gündüz saatleri dediğimiz yerde hareketin, işte hatta stresin bile olması gereken, olacaksa illa zamanı o, yemenin, içmenin zamanı gündüz saatleri. İşte bizim o saat 5'ten sonra ve erken 11 gibi olabiliyorsa uykuya gidip sabaha kadar ki geçen dönemini de tamir için ayırmamız lazım. Yani hareketlerimizi düzenlemek için en kolay yapacağımız bu şey bu. Çünkü beslenme önerilerinin de sporun da falan sonu yok. Günü ikiye bölüyoruz. Saat 5'ten önce daha rahat hareket ederken, yerken, belki istiyorsak sinirlenirken, işle güçle ilgilenirken saat 5'ten sonrasını erken yatağa giderek sabaha kadar kendimiz için hani daha kutsal bir zaman ilan edip oralarda işte yemeksiz, erken uyuyan, dinlenen, işte stresini azaltmaya çalışan bir model olmamız lazım. Ancak böyle kurtarabiliriz günlük yaşamı, yani şu andaki modern yaşamı. Diyor ki longevity bilimi. Bak diyor, sen çok genç olabilirsin, diyelim ki 40 genç bir yaş. Her şeyin yerindedir, bütün biyokimyan bombadır, bütün kardiyologdan, gastroenterologdan süper bir şekilde çıkmışındır. Şimdi evine gidip ben böyleyim yaşasın diye durmak mı, yoksa o iyi halini bir üste getirecek kadar ekstra vitamin almalardan, ekstra testlerle biraz daha gelecekteki risklerini kurcalamaya kadar bir miktar daha ne diyeyim, sağlık, daha yoğun sağlık yaklaşımını hak ediyor musun ve kendine bunu yaptırmak istiyor musun? Yani kendini iyiyken bile bırakmıyoruz, daha iyi olsun istiyoruz. Niyet de şu, evet belki 90'a kadar yaşayacak genlerimiz var ama 89'da 90'da düşelim, 70'ten 90'a kadar teklemeyelim, yaşlanmayalım, ilaç kullanmayalım. Yani biraz ömrü öteleyelim ama en çok da sağlıklı kısmı öteleyelim. Sağlıklı olduğumuz zamanda da performansımızı hem hücresel hem fiziksel hem mental arttıralım. Aslında longevity cep telefonunun üst modeli olmak ister misin demek. İnsanlar nereden biliyor bu tip şeyleri? Televizyondan, sosyal medyadan biliyor. Ama o birebir ve canlı biriyle görmüyor, değil mi? Neredeyse yakında yapay zeka videoları olduğu için konuşanın bile kim olduğundan emin olamayacağız falan. Ama böyle lokal olarak o havaya girmiş, yeni bir şeyleri öğrenmeye hazır, o vakti ona ayırmış, tanıdıklarıyla bir arada bulunduğu bir ortamda birebir ilettiğinde ve sorulara cevap verdiğinde belki 10 video dinlemiştir, kafası dönmemiştir ama bir sohbette dönebilir. O yüzden ben bunları çok önemsiyorum. Hem lokal yönetimlerin bunları yapıyor olmasını okullarda, işte belediyeler üstünden vesaire çok şey buluyorum, etkili buluyorum yani. Katılımcılar bütün Türkiye'de, bence İstanbul'dakiler de meraklı ama İstanbul dışındakiler daha meraklı. Çünkü özellikle içtenlikle o zamanı, o vakti o kişiye ayırmış oluyorlar ve alabileceklerinin fazlasını almak için can kulağıyla dinliyorlar. Sonra bir daha rastlarım demediği için. O yüzden katılımcılar da gayet ilgiliydi. Teşekkür ederim hepsine.